Hayat bir matematiktir. Çalışırsak çözeriz.
Matematik hayatı kolaylaştırır.
Matematik öğren, zihnini çalıştır.
Matematik dünyayı güzelleştirir.
Matematik dünyayı anlamamızı sağlar.
Matematik hayattır.
Matematik zekamızı geliştirir.
Matematik öğren, zihnini geliştir.
Matematikte zekadan önce sabır gelir.
Dünya matematiksiz çok zor. Kainat matematik dilinde yaratılmıştır.
Matematik dünyayı anlamamızı sağlar.
Doğanın dili matematiktir.
Matematik bilimlerin sultanıdır.
Matematik zekayı aydınlatır.
Matematik bilimlerin sultanıdır.
Matematik hayatın bir parçasıdır.